Arkadaşlar bugün korku videosu çekeceğiz. Hadi bakalım izleyelim. Geçiyoruz. Sempatik kuş çok güzel. İzleyin, ben çok seviyorum.
İki tipi mi var oğlum? Bazen fareye benziyor, bazen başka bir şeye.
Çok korku izliyorum. Arkadaşlar gökte bir şey gördünüz. Göz gördüm.
Gözükmüyor ki bir şey.
Arkadaşlar orada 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 şimdi geliyor. Arkadaşlar mal gibi bize bak.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ölmeye hazır mısınız? Gördünüz mü? What the fuck? Lan koşsana, ne bekliyorsun orada? Bunlar kardeşler herhalde filmde.
Chester'ı kaçırdı birader.
Aç.
Ha çocuğum ne diyorsun? Aha ben de nöbet geçiriyorum oğlum. Ne? Kızım işte artık başladım artık gece kaça kadar sürer? Sabaha kadar mı sürer? Gece yarısına kadar mı sürer? Bilmiyorum. Sen de mi sabah başladın?
Ananı satayım.
Yarın sabaha kadar. He? Bu hani telefonun hoparlörün patlayık. Neydi? Cırtlak cırtlak geliyor sesin kızım. Hı.
What the